Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Grandpa ve Granny devam ettireceğim demiştim ve saat sabah on elli üç. Şimdi arkadaşlar girelim. Yanımda Hamza var. Küçük kardeşim, her seferindeki gibi bağırıyor. Evet arkadaşlar. Girelim. Bu arada bu, e, cumanız mübarek olsun.
Dur ses geliyor. Yani hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar, oradan beri orada en son kalmıştık. Çıkam çıkamıyorduk yukarı. Korkuyorduk. Hatırlıyorsanız banyoya giriş yapacaktık ve giremedik.
Ay ben oynayayım. Evet ben oynayayım.
Kalkıyoruz şu an. Evet. Gidelim. Bu sefer cesaretli yine gideceğim. Bu sefer cesaretli gideceğim. Şimdi arkadaşlar bunların nerede olduğu belli değil. İkisi de bu yüzden burada bekleyeceğiz azıcık. Acaba merdivenden çıksam orada bir ya. Granny buradaymış. Evet arkadaşlar da iki.
Dördüncü.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Şimdi ne?
Bir daha gideceğim. Akıllanmadım. Hı hı, geliyorum. Bir şey getirsen hiç mi yok?
Yok.
Getir bir şey.
Yemin ederim ben oynuyorum. Ben yukarı çıkıyorum.
Gelmiyor.
Öyle bırak.
Nasıl geliyor değil mi? Bu sefer cesaretliyim sabah sabah.
Hmm.
Ah, bu, bu buga girmiyor herhalde.
Bu kadar gelmez ki.
Girmez. Bu buksuz hayatlı. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve on beş bin like bekliyorum. Şey yapma diyor. Şu reklamları hiç sevmiyorum.
Niye izlenmiyorsun?
İzleyelim yine de. Burada kanalımda açacağım.
Aha Mehmet al sana.
Evet arkadaşlar. D üç. D üçte bakalım. Reklamı hızlı atladım.
Hadi daha çabuk oldu.
Şimdi ee, şuraya geçelim.
Oha geçtiler.
Girelim şuraya. Kardeşler. Uyarı.
Daha geliyor. O neydi Mehmet öyle? Evet.
Altına gidiyorum zaten. Bir yandan da.
O neydi mavi şey?
Bilmiyorum işte şurada bir kapak var ama o inşallah açılır.
Kırmızı var.
Arkadaşlar bunları öldürme şeyi yok mu ya?
Öldüremez. Anahtar.
Şunu tamam. Şu an arkadaşlar sakin oynuyorum. Biri mi geçti oraya? Evet.
At oraya. Ama yine yatağın altına gelir. Biri belki biri buraya gelir.
Arkadaşlar. O kadar korkunç ki. Hayır. Hayır. Açmış bir kapıyı.
Alın şu bilgisayarınızı yukarıdan.
Kim acaba arkadaşlar? Evet. Hoppa. Ome, ome yapma yapma.
Ay. Yeter lan yukarıdan bilgisayarınızı.
Evet arkadaşlar. Evet. Öldük. Kaç tane acaba? Yoksa ölüyoruz. Dört tane.
O ne ya?
Evet arkadaşlar. Her tarafımız kan içinde.
Hmm. Bir daha kaçamazsın da top al. Topal olmuşsun. Nasıl kaçacaksın?
Evet arkadaşlar. Rampa burada.
Ay tıklasın. Hadi öldür beni. Tıklasana. Durma lan, hadi orada düğme var, öldürsene. Şimdi arkadaşlar bitti bu. Ee, şey olacak.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet. Ve evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Like atmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz diyormuşum.
Ablam mal mal konuşuyor burada şu anda arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yo, ben de like şey yapıyorum, video çekiyorum.
Evet şimdi ee, bitti herhalde. Şey, şey. Arkadaşlar bu bir de aa, burada. Artık gelmiyorlar. Ama geleceksiniz. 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 Kapatalım. Geliyormuş. Evet arkadaşlar şimdi Nub'a yedirmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar. Hadi hadi. Gelmiyorlar ya. Hadi bak bak hadi. Of be, yakaladı beni. Çok pis yakaladı ama. Yapma. Lütfen yapma. Yapma abi. Abi yapma. Abi yapma. Yapma lütfen. Yapma. Evet arkadaşlar bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve on beş bin like istiyorum. Hepinize iyi günler.